Merhaba bilgi kutusundaki arkadaşlarım. O adam gidiyor. Oo, bisikletli adam. Neredeydi o? Şurada. Bisikletli adam. Oo, çevik kuvvet. Çevik kuvvete bakın arkadaşlar. Şurada. Bak bu polis arabası. Bak şu polis arabası. Şu da çevik kuvvet. Bak şu çevik kuvvet. Aman ne de annem. Oo, Tofaş Şahinleri var. Şu an arabasına çıkıyorlar. Şu an ben böyle koyacağım var. Şu tarafta oluyor sanırım. Şu taraf. Lan ben ne İngilizce yapıyorum? Ne diyorum ben? Arkadaşlar benim dünya rekoru kırmıştım var. Onu izlemeyi unutmayın. Çok verdi aldı. 10 ha adam 7 8 ay 7 tane yapmıştı, ben 6 8 tane attım. Oho. Dünya rekoru. Oo, sigara. Sigara. Ve açıyoruz. Kom. Arkadaşlar sakın sigara içmeyin çünkü çok kötü. Şimdi sigarayı aynı böyle yapın. Gördünüz mü? Böyle bir koydum sigara. Yani şöyle bir koydum sigaraya. Sigara nerede? Bak arkadaşlar sigara orada. Sigara. Sigara nerede? Şuralarda. Oğlum. Lan bulamıyorum. Ha şurada. Sigara şurada. Burada. Tam bu tarafta. Oh, oh. Aa, üstte bir tane daha kapı varmış lan. Hayalet kapı. Neyse arkadaşlar kısa bir vlog oldu. Tek bunları tanıttım şöyle. Oo, bakın. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşürüz, aşağı atın.